İsrail güçleri Gazze'nin güneyinde Hamas direnişiyle karşılaştı. Son yirmi dört saatte en az kırk yaralı asker İsrail hastanelerine sevk edildi. Direnişçiler roket görüntüsüyle adeta gövde gösterisi yaptı.
İşgalci askerler, İsrail tankları hepsi hedefteydi. İzzettin El Kassam Tugayları Gazze'ye karadan giren İsrail ordusuna ağır darbe indirdi.
بسم الله الله أكبر، بسم الله الله.
on dokuz zırhlı araç imha edildi. Direniş anlarına ilişkin görüntüler paylaşıldı. Hamas güçlerinin kimi zaman evlerin içinden, kimi zamansa tünellerden çıktıkları, İsrail hedeflerine seri atışlar yapıp uzaklaştıkları görüldü. Görüntülerin Han Yunus, Sucaiye ve Zeytun mahallelerinde kaydedildiği belirtildi. Hamas ayrıca sahip olduğu roketlerle ilgili de yeni bir video yayımladı. Son yirmi dört saatte Gazze'den İsrail'e kırk yaralı asker nakledildi. Yaralılardan bazılarının durumunun ağır olduğu öğrenildi. İsrail özel birlikleri Hamas'ın esir aldığı yirmi beş yaşındaki İsrailli asker Sahar Baruch'a ulaşmak istemiş, Siyonist askerlerin girişi direnişçiler tarafından engellenmişti.
קיבוץ בארי עד השביעי באוקטובר. מאז אני חטוף.
Baruch işgalcilerle Hamas arasında çıkan çatışmada öldü. İki asker de ağır yaralandı. Hamas çatışması sonrası görüntüleri ve İsrail askerlerinin öldürüldüğünü gösteren bir video paylaştı.